Bugün dünyada 1,2 milyardan fazla Müslüman yaşıyor. Tam 56 ayrı ülkede Müslümanlar çoğunluğu oluşturuyor. Bu ülkelerin bazıları arasında sorunlar, anlaşmazlıklar, hatta savaşlar var. Günümüzde İslam dünyası olması gereken birliği sağlayabilmiş değil. Bu nedenle de yeterince güçlü değil. Dahası, gerçek İslam ahlakını tanımlayacak ve öğretecek bir merkez yok. Ve bu durum, sözde İslam adına ortaya çıkarak yanlış modeller öne sürenlere zemin hazırlıyor. Oysa tüm bu sorunların çözülmesi ve İslam medeniyetinin bir zamanlar olduğu gibi tüm dünyaya ışık tutması mümkün. Bunun yolu Müslümanların birleşmesinden geçiyor. Birleşmelerinden ve İslam birliğini kurmalarından. Arabistan, 7. yüzyılın başlarında dünyanın en karışık topraklarından biriydi. Pek çok kabilenin yaşadığı ve putperest bir inancın hakim olduğu bu bölgede Araplar, sapkın dinleri ve putları uğruna birbirleriyle savaşıyor, hatta çocuklarını bile öldürebiliyorlardı. Arabistan'a şiddet, barbarlık ve cehalet dolu bir yaşam egemendi. Ta ki İslam dini doğana dek. Allah'ın Hazreti Muhammed'e Kur'an'ı vahyetmesiyle birlikte bu karanlık dünya tamamen değişmeye başladı. İslam'ın yayılmasıyla birlikte bu coğrafyaya barış, akıl ve medeniyet hakim oldu.
İslam dini birkaç on yıl içinde tüm Mezopotamya'ya, Kuzey Afrika'ya yayıldı. Batı'da İspanya'ya, doğudaysa Hindistan'a kadar ilerledi. Birkaç on yıl önce Arap çöllerinde hayvancılık yapan Araplar, İslam'ın onlara kazandırdığı yüksek akıl, kültür ve bilinçle büyük bir imparatorluğun yöneticileri haline geldiler. Ve tüm bu coğrafyaya Allah'ın Kur'an'da öğrettiği medeniyeti, hoşgörüyü ve güzel ahlakı yerleştirdiler. Aynı dönemde Avrupa'daysa bağnazlık ve hoşgörüsüzlük egemendi. Katolik Kilisesi Yahudilere ve hatta farklı mezheplerdeki Hristiyanlara büyük baskı uyguluyordu. Zorla din değiştirtme, Hristiyanlık adına yapılan işkence ve katliam, dönemin Batı dünyasında sıradan uygulamalardı. Müslümanların idaresindeki topraklardaysa Yahudi ve Hristiyanlara karşı hoşgörü ve merhametle davranılıyor, herkes kendi dinini özgürce yaşıyordu. Çünkü Allah Kur'an'da Müslümanlara bu iki dinin mensuplarına, yani kitap ehline iyilikle davranmayı emretmişti. İçlerinde zulmedenleri hariç olmak üzere, kitap ehline en güzel olan bir tarzın dışında karşılık vermeyin. Ve deyin ki, bize ve size indirilene iman ettik. Bizim ilahımız da sizin ilahınız da birdir ve biz ona teslim olmuşuz. Kısa sürede dünyanın her alanda en büyük gücü haline gelen İslam medeniyeti, bilimsel alanda da büyük bir yükseliş yaşadı. Müslüman bilim adamları bugün dünyada kullanılan onluk sayı sistemini ve rakamları geliştirdiler, ayın dünya etrafındaki hareketini hesapladılar, ışığın yapısı ve optik konusunda çok büyük buluşlara imza attılar. Hastalıkların gözle görülmeyen küçük canlılardan bulaştıklarını tespit ettiler. Üstelik tüm bunları bilim okullarında Müslüman erkekler gibi eğitim hakkına sahip olan Müslüman kadınların da katkılarıyla gerçekleştirdiler. 1299 yılındaysa bu medeniyetin en büyük imparatorluklarından birinin temeli atıldı. Bu imparatorluk tam 600 yıl boyunca İslam dünyasının en geniş ve etkili devlet sistemine sahip olan Osmanlı İmparatorluğu'ydu.
Osmanlı İmparatorluğu, adalet ve hoşgörüye dayalı devlet anlayışı, izlerini bıraktığı üstün mimarisi, sanat, kültür ve medeniyet alanlarındaki başarılarıyla Batı dünyası için önemli bir örnekti. Osmanlı sahip olduğu hoşgörü anlayışıyla onlarca farklı etnik grubu ve dini mezhebi asırlar boyunca bir arada barış içinde yaşatabildi. Osmanlı'nın İslam ahlakını temel alarak kurmuş olduğu devlet ve yönetim sistemi, günümüzde de pek çok siyaset bilimci tarafından en ideal devlet yapılarından biri olarak gösterilmektedir. Osmanlı Devleti'nin diplomasi anlayışı, günümüzün çok taraflı diplomasi anlayışının temelini oluşturmuştur. Tüm bu tarihi gerçekler, İslam ahlakının modern dünyanın inşasında öncü bir rol üstlendiğinin de kanıtıdır. Avrupa medeniyetinin temelinde İslam dünyasından öğrendikleri tüm bu değerlerin çok büyük bir rolü vardır. Tarihçi Eugene Myers bu gerçeği şöyle ifade eder. 9. yüzyılın sonlarından 12. yüzyıla kadar Batı'nın bilim ve kültürü üzerindeki İslam etkisi çok büyüktür. İslam alimlerinin ve mütercimlerin, bilimlerin ve insanlığın gelişmesindeki kültürel önemi kesinlikle küçümsenemez. Dolayısıyla Batı düşüncesinin kökleri Greko-Arap ve İbrani düşüncesinin bir karışımıdır. Kuşkusuz bugün Müslümanların görevi sadece bu görkemli geçmişle övünmek değil, günümüzde ve gelecekte İslam medeniyetini yeniden yükseltmek için çalışmaktır. Geçmiştekine benzer bir ihtişamın gelecekte de kurulması, Müslümanların yeniden kültür ve medeniyet liderleri olmalarıyla mümkündür. Müslümanlar farklılıkları hoşgörüyle karşılamalı, güçlerini ve enerjilerini yalnızca İslam, Müslümanlık ve insanlık için kullanmalıdırlar. Ancak çoğulcu, uzlaşmacı ve barışsever bir kültürün hakimiyetiyle İslam dünyası 21. yüzyılın en büyük medeniyetlerinden birini inşa edebilir. Sevgi, merhamet, anlayış, tolerans gibi değerler İslam ahlakının temelidir. İşte bu değerler sayesinde bugün bazı Müslüman ülkelerde hakim olan despot yönetimlerin sonu gelecek, Müslümanlar barış ve güvenliğe kavuşacak, kültürel ve ekonomik olarak kalkınma sağlanacaktır. Ancak İslam dünyasının tüm bunlardan önce aciliyetle çözüme kavuşturması gereken çok temel bir sorunu vardır. Müslüman ülkeler arasında birlik sağlanması.
19. yüzyılda İslam dünyasında siyasal tarihin en yıkıcı akımlarından biri etkisini gösterdi. Radikal milliyetçilik. Müslümanların bir kısmı batılı fikir akımlarının etkisinde kaldılar ve kendilerine empoze edilen bu ideolojiyi benimsediler. Bu durum başta Osmanlı İmparatorluğu olmak üzere büyük İslam devletlerinin parçalanmasında etkili oldu. Osmanlı'nın yıkılmasıyla birlikte Müslümanların büyük çoğunluğu batılı güçlerin sömürgesi durumuna düştüler. Sömürgeci güçler İslam topraklarından çekilirken de bu toprakları yapay sınırlarla böldüler. Sömürgeci düzenleme radikal milliyetçilik hareketleriyle birleşince, İslam dünyası son derece karışık bir tabloyla yüz yüze kaldı. Bazı Müslüman toplumlar içindeki etnik farklılıklar çatışma nedenine dönüştürüldü. Kısa bir süre öncesine kadar aynı topraklarda bir arada yaşayan halklar, farklı sınırlar içinde yaşayan, aralarında anlaşmazlıklar olan birbirine karşıt toplumlar haline geldiler. Pek çok komşu ülke arasında başta sınır anlaşmazlıkları olmak üzere çeşitli çatışmalar yaşandı. Böylece İslam dünyasında bir yüzyıl boyunca devam edecek bir istikrarsızlık süreci başladı. Günümüzde İslam dünyasında halen birlik sağlanamamıştır ve pek çok İslam ülkesi siyasi, ekonomik ya da sosyal sorunlarla uğraşmaktadır. Bu ise ihtiyaç içindeki Müslümanlara yardım eli uzatılmasının önündeki önemli engellerden biridir. Filistin'de, Keşmir'de, Doğu Türkistan'da, Moro'da ve daha pek çok yerde olduğu gibi. Bugün işgal altındaki bu bölgelerde milyonlarca mazlum Müslüman zulüm görüyor. Milyonlarca kadın, çocuk, yaşlı ihtiyaç içinde kurtarılmayı bekliyor. Dahası bugün bazı Müslüman ülkelerde büyük bir fakirlik, açlık, geri kalmışlık var. Bu sorunlara kalıcı çözüm bulunamamasının en büyük nedenlerinden biri, dünya Müslümanlarının bir birlikten uzak olmalarıdır. Oysa dünya üzerindeki Müslüman halkların haklarının korunması, ihtiyaçlarının gözetilmesi tüm diğer Müslümanların sorumluluğudur. İslam ahlakı, Müslümanların daima birlik ruhuyla hareket etmelerini, dayanışma ve kaynaşma içinde din kardeşleri olmalarını gerektirir.
Allah'ın Kur'an'da buyurduğu gibi müminler ancak kardeştirler. Allah, Kur'an'da Müslümanların birlik olmaması durumunda yeryüzünde büyük bir kargaşa olacağını da şöyle haber verir. İnkar edenler birbirlerinin velileridir. Eğer siz bunu yapmazsanız, birbirinize yardım etmez ve dost olmazsanız, yeryüzünde bir fitne ve büyük bir bozgunculuk olur. İkinci Dünya Savaşı'na kadar çoğunluğu sömürge idaresi altında bulunan Müslüman ülkeler, savaştan sonra başlayan sömürge devrimleriyle bağımsızlıklarını kazandılar. Bu durum, İslam coğrafyasının görünümünü değiştirdi. İslam coğrafyasındaki bir diğer değişim de Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle birlikte yaşandı. Bu tarihe kadar Afrika-Asya coğrafyası olarak kabul edilen İslam dünyası, Arnavutluk ve Bosna'dan, Çeçenistan ve Tacikistan'a uzanan bir Avrasya coğrafyası haline geldi. 80'li yıllarda Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'na üye tek Müslüman ülke Türkiye iken, bugün bu sayı 9'a çıktı. Öte yandan 20. yüzyılın başlarından itibaren pek çok Müslüman, çeşitli Avrupa ülkelerine ve Amerika'ya göç etti ve bu topraklarda önemli bir Müslüman nüfus oluştu. Bu da İslam coğrafyasını çok daha geniş bir coğrafya haline getirdi. Bugün İslam dini Amerika'da ve pek çok Avrupa ülkesinde en hızlı yükselen din konumunda yer alıyor. Günümüzde İslam dünyası yaklaşık 1,2 milyarlık nüfusu, sahip olduğu yeraltı zenginlikleri ve coğrafyasının stratejik önemiyle çok büyük bir güç durumunda. Ayrıca dünya ticaret yollarının önemli kesişme ve geçit bölgeleri yine bu coğrafya içinde. Karadeniz'i Akdeniz'e, Akdeniz'i ve Basra Körfezi'ni Hint Okyanusu'na bağlayan boğaz ve kanallar ve Hint Okyanusu'ndaki ana geçit noktaları Müslümanların kontrolünde.
Petrol, doğal gaz gibi stratejik yeraltı kaynakları açısından da dünyanın en zengin toprakları İslam coğrafyasında. Günümüzde Batı tarafından tüketilen petrolün yaklaşık yarısı bu coğrafyadan ihraç ediliyor. Dünya tarım ürünlerinin %40'ı da yine bu bölgede üretiliyor. Sadece Basra Körfezi bölgesi dünya petrol rezervlerinin 3'te 2'sini barındırıyor. Suudi Arabistan 262 milyar varil rezervine sahip ki bu da dünya petrolünün %25,4'ü ediyor. Petrolün yanı sıra Orta Doğu, dünya gaz rezervinin yaklaşık %40'ına sahip ve bunun yaklaşık %35'i Körfez bölgesinde yer alıyor. Öte yandan Cezayir, Libya, Kafkasya ve Orta Asya ülkeleri de son derece zengin kaynaklara sahip. Özbekistan ve Kırgızistan altın üretiminde dünyanın önde gelen ülkeleri. Türkiye, bor madeni açısından dünyanın en zengin rezervlerinden birine sahip. Tacikistan dünyanın en büyük alüminyum işleme tesislerine sahip. Ancak İslam ülkelerinin birçoğu tüm bu zenginliklere karşın çok büyük sorunlar yaşıyor. Bir yanda teknolojik, kültürel ve ekonomik sorunlar, bir yanda da bazı ülkelerdeki baskıcı rejimler. Bugün İslam dünyasında insanların %86'sının yıllık geliri 2000 doların altında, %76'sının geliri 1000 doların altında, %67'sinin geliri ise 500 doların altında. Bu ise İslam ülkelerinin sahip olduğu zenginliklerle çok büyük bir tezat oluşturuyor. Ve tüm bu çarpık tablo neden bir İslam Birliği kurulması gerektiğini gösteriyor. İslam dünyasının verimli ve dengeli bir ekonomik gelişme göstermesi ancak İslam Birliği sayesinde mümkün olabilir. Üretimde, ticarette, bilim ve teknolojide Müslüman ülkeler arasında gerçekleştirilecek bir entegrasyon, geri kalmış olanların hızla ilerlemesine, gerekli imkana ve altyapıya sahip olanların bunları en verimli şekilde kullanabilmelerine olanak tanıyacaktır. İslam dünyasının doğal kaynakları daha verimli kullanılacak, İslam ülkeleri ürettikleri malları, iş gücü potansiyellerini birbirlerine en verimli biçimde aktaracaklardır. Bugün pek çok hayır kurumu ve uluslararası kuruluş, geri kalmış İslam ülkelerine yardımcı olabilmek için faaliyet göstermektedir. Ne var ki bu girişimler, bölgeye yardım paketleri ulaştırmaktan öteye gidememektedir.
Çoğu zaman bu yardımların doğru kişilere ulaştırılması dahi mümkün olamamaktadır. Yapılması gereken, geri kalmış ülkelerin sistemindeki aksaklıkların kökünden ortadan kaldırılması, bu ülkelerdeki mafya ve çete örgütlenmelerinin önünün alınması, toplumda da eğitim yoluyla vicdana ve sağduyuya dayalı yepyeni bir bilinç geliştirilmesidir. Bu ise tüm İslam dünyasının birikimini, gücünü ve vicdanını arkasına almış bir İslam Birliği ile mümkün olabilir. Avrupa Birliği, İslam Birliği için bir örnek olabilir. Avrupa Birliği'nin özelliği, üye ülkelerin tümünün kendi ulusal egemenliklerini, kendi yönetim sistemlerini, devlet mekanizmalarını korumaları, ancak bunun yanında Avrupa kültürü üzerine inşa edilmiş bir değerler sistemini kabul etmeleridir. Bu değerler sistemi üzerinde birbirleriyle siyasi, ekonomik, kültürel işbirliği yapmaları, bu işbirliğini yürütecek ve tüm Avrupa adına hareket edebilecek merkezi yasama ve yürütme organlarına sahip olmalarıdır. İslam Birliği de üye ülkelerin ulusal bağımsızlıklarını ve milli sınırlarını muhafaza ettikleri, her ülkenin kendi ulusal hak ve çıkarlarını koruyabileceği bir yapı olmalıdır. Ama tüm bu egemen ülkeleri ortak bir İslam kültürü içinde birleştirecek bir vizyon, bu vizyon uyarınca ortak politikalar geliştirecek ve uygulayacak karar ve yürütme organları oluşturulmalıdır. 56 Müslüman ülkenin üye olduğu İslam Konferansı örgütü, Müslümanları çatısı altında toplayan en büyük Müslüman örgüttür. Bu örgüt dışında da ortak coğrafyalarda yaşayan Müslüman ülkeler arasında çeşitli ticari ve askeri işbirlikleri bulunmakta, bölgesel ittifaklar kurulmaktadır. Bunların her biri önemli faaliyetlerde bulunan yapılanmalardır. Ancak İslam dünyasının çok daha kapsamlı bir birliğe ihtiyacı vardır. Bu birlik karar alma yetkisine sahip olmalı, ortak politika geliştirip uygulayabilmeli ve tüm Müslüman dünyasının ortak sesi olabilmelidir. İslam Birliği'nin faaliyet alanı ekonomik, askeri ve sosyal alanları kapsamalıdır. Böylece öncelikle birlik altında toplanmış üye ülkelerin güvenlik sorunları giderilecek, daha sonra da kurulacak çok yönlü işbirlikleriyle üyelerin refah seviyesi yükseltilecektir. İslam Birliği barışsever ve uzlaşmacı olmalıdır.
Çözüm üreten bir merkez olmalıdır. Bireysel haklara saygılı ve adil olmalıdır. İslam dünyasının kalkınmasını hedef edinmelidir. Müslümanlarla diğer medeniyetler arasındaki çatışmaları durdurmalı, sorunları çözmelidir. İslam Birliği'nin gerekli ve gerçekçi bir proje olduğunun işaretlerinden biri de İslam Birliği ihtiyacının Batılılar tarafından da fark edilmeye başlanmış olmasıdır. Batılı yorumcuların Osmanlı arayışları bunun bir ifadesidir. Bu konuda Batı medyasında yer alan yorumlardan biri, New York Times gazetesinde yayınlanan David Fromkin imzalı "Hala Osmanlı hayaletleriyle dolu bir dünya" başlıklı makaleydi. Makalesine bir hayalet Amerika Birleşik Devletleri'ni rahat bırakmıyor. Bu Osmanlı İmparatorluğu'nun hayaleti diye başlayan Fromkin şöyle diyordu. Geriye bakıldığında Orta Doğu'nun çoğu karakteristiğinin 500 yıllık Osmanlı idaresinde şekillendiği açıkça görülüyor. Osmanlı'nın etkisi hiçbir zaman kaybolmuyor. İngiliz gazeteci Timothy Garton Ash ise The Guardian gazetesinde yayınlanan 27 Mart 2003 tarihli makalesinde benzer bir analiz yaptı. Ash, hala bir yüzyıl sonra bile Osmanlı İmparatorluğu'nun mirasıyla karşı karşıyayız diyor ve yazısını şöyle noktalıyordu. Yüzleşelim. Irak'taki bu kanlı savaş bittiğinde 1918 yılına geri dönmüş olacağız. Yani büyük babalarımızın Balkanlardan Orta Doğu'ya kadar karşılaştığı sorunların çoğuyla ve tam da aynı bölgelerde yüz yüze kalacağız. Ve hala bunlara verebilecek bir cevabımız yok. Bazen Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden kurmamız gerektiğini düşünüyorum. Batılı gözlemcilerin sözünü ettikleri Osmanlı İmparatorluğu'nun özelliği, tarihteki son İslam Birliği'ni temsil etmesidir.
Osmanlı ile birlikte İslam Birliği de yıkılmış ve yıkıntıların arasında radikalizm de dahil olmak üzere pek çok farklı batıl akım ve sorun ortaya çıkmıştır. Çözüm, İslam Birliği'nin restorasyonudur. Aynen Osmanlı'da olduğu gibi diğer inançlara karşı hoşgörülü, medeniyetler sahnesinin saygın ve göz kamaştırıcı bir üyesi ve dünya istikrarının güvencesi olacak bir İslam Birliği. Osmanlı İmparatorluğu'nun mirasçısı olan modern Türkiye ise sahip olduğu demokratik sistem, Kur'an ahlakına dayalı ılımlı İslam anlayışı, Batı ile olan diyaloğu ve İslam dünyasındaki itibariyle bu birliğe öncülük etmeye ehildir. İlginçtir ki bu gerçekte Batılı yorumcular tarafından teşhis edilmektedir. İngiliz yazar Jonathan Power, Los Angeles Times gazetesindeki İslam Rönesansı için sahne hazır başlıklı yazısında şu yorumu yapmaktadır. İslam'ın Rönesansı çok uzak olmayan bir zamanda gerçekleşecek. Çünkü İslam dünyasında medeniyetin kökleri derinlere uzanıyor. Beyin gücü kuşkusuz orada. Bu sadece doğru politik yapıların oluşmasına bağlı. Modern dünyada İslam'ın kilitli potansiyelini açmanın yolu belki de demokrasi. Modern Türkiye'nin sergilediği gibi. Günümüzde yaşanan gelişmeler İslam dünyasını çok büyük ve önemli değişimlerin beklediğini açıkça göstermektedir. Peygamber Efendimizin bazı hadislerinde yer alan bilgiler ve Kur'an ayetleri, önümüzdeki dönemin Allah'ın izniyle dünya Müslümanları için çok aydınlık olacağını müjdelemektedir. İslam Birliği'nin kurulması da bu müjdeli dönemin başlangıcını hızlandıracak, yalnızca Müslümanların değil, tüm dünyanın iyiye ve güzele ulaşacağı yepyeni bir dönemin başlangıcı olacaktır. Günümüzde olumsuzluk gibi görünen gelişmelerin her biri aslında kutlu bir dönemin habercisidir. Savaşlar, yokluklar, kıtlıklar, dünyanın farklı köşelerinde Müslümanların ezilip zulüm görmesi gibi olaylar ahir zamanda olduğumuzu göstermektedir. Ahir zamanın sonuysa İslam ahlakının yükselişidir.
Dolayısıyla içinde bulunulan durum, Müslümanların yese ve ümitsizliğe düşmelerine değil, tam tersine şevk ve heyecanlarının artmasına aracı olmalıdır. Nitekim büyük İslam alimi Bediüzzaman Said Nursi de, ünlü Şam hutbesinde İslam dünyasının içinde bulunduğu koşulları gözler önüne sermiş, ancak bu durum nedeniyle yese düşülmesinin çok büyük bir tehlike olacağına dikkat çekerek, İslam'ın aydınlık geleceğini inananlara şöyle müjdelemiştir. Yeis en dehşetli bir hastalıktır ki, alemi İslam'ın kalbine girmiş. O yeistir ki, yüksek ahlakımızı öldürmüş, menfaati umumiyeyi bırakıp menfaati şahsiyeye nazarımızı hasrettirmiş. Hem o yeistir ki kuvveti maneviyemizi kırmış. Yeis, milletlerin en dehşetli hastalığıdır. Korkak, aşağı ve acizlerin şenidir, bahaneleridir. İstikbalin kıtalarında hakikat ve maneviyat hakim olacak ve beşeri, dünyevi ve uhrevi saadete sevk edecek yalnız İslamiyet olacaktır. Bediüzzaman'ın haber verdiği müjde bugün çok daha yakındır. Müslümanların bu müjdeye layık olmaları içinse Allah'ın birlik emrini asla unutmamaları gerekmektedir. Allah'ın ipine hepiniz sımsıkı sarılın. Dağılıp ayrılmayın.